Abi çok iyi ya. Çok iyi ya.
Lordum bunu izlemen lazım.
Kadın çok creepy değil mi ya?
Chips denen arkadaş bazı kararlar almış para için, daha ne yapılabilir, şok olursun açıklamalarına.
Allah Allah.
Canım aşkitom bebişim bağı çikolatam yayın açmış, ilk siftahı ben yapayım o zaman hey, o babişten çıkışın.
Belki yarınız benden şu anda nefret edeceğiniz ama evet, kumar yayınlarına başlıyoruz. Ne? İmaj gitti. İmajı sikeyim. İmajla nereye varacağız amına koyayım? Ne? Nereden aldın parayı? Oradan geldi işte. Yarısını ödediler. Öbür yarısını bitirdiğimde. Ne? Ne kadar
Vallahi ne kadar aldığını merak ettim şu an ya.
geldi? Onu söyleyemem abi. Yasak. Ne? Sadece şunu bilin. Sevgi eksi dört bindi. Sevginin kredi kartı eksi bin beş yüzdü. Post office kredi kartı eksi sekiz yüzdü. Ve ana hesabı eksi iki bin yüzdü. O bitti. Benim hesabım eksi iki bin altı yüzdü. Dün göstermiştim. O da bitti. Semih'e beş yüz lira ödedim. üç bin kaldı. Özkan'a beş yüz lira ödedim. Özkan'a borcum bitti. Biggs'e ufak bir şey verdim. Ve şu anda ben artı üç yüzdeyim abicim. De.
Ödesene borcunu piç.
Artı üç yüz pound.
Ne yaptı lan, ben sayamadım. Ucuza gitmiş oğlum ya. on bin pound falan mı? Ha, beş bin falan saydı.
R R A E N E E ne diyor?
Ne diyor?